İmparator eş seçecektir. Bu kadın ise elenmek ister. Bu yüzden tembel ve umursamaz rolü yapar. Ancak eğitimden sorumlu kadın onun davranışlarını herkesin önünde över. Kadın neye uğradığını şaşırır. Görgü kurallarını öğrenirken bilerek önündeki kızı yere iter. Eğitim sorumlusu ise bunu görmezden gelir. Tütsü yapımı dersinde dumanı doğrudan eğitimcinin yüzüne üfler. Amacı saraydan atılmaktır. Tam o anda prenses içeri girer ve tütsüyü yeniden yapmasını ister. Kadın bu sefer de tütsülüğü yere düşürür. Ama prenses, yere düşürmene rağmen sakin kaldın diyerek onu yine över. Kadın yalvararak prensesin onu saraydan göndermesini ister. Prenses ise eğer öğrenemiyorsan o zaman öğrenmene gerek yok der. Ertesi gün son yazılı sınav vardır. Diğer adaylar kadının arkasında prensesin olduğunu biliyordur. Bu yüzden ondan sınav sorularını isterler. Kadın kendi kendine eğer hepsi tam puan alırsa ben kötü not alırım ve bu sayede elenirim diye düşünür. Bu yüzden onlara soruları söyler. Sınavda soruların gerçekten bunlar olduğu ortaya çıkar. Kısa sürede hepsi kağıtlarını teslim eder. Kadının sınav kağıdında ise bir kaplumbağa vardır. Sınav görevlisinin bunu görünce sinirlenip onu saraydan atacağını düşünür. Ama tam tersine sınavdan 99 puan alır.